Bugün Milletin Kürsüsü'nde bir cumhuriyet kadınını ağırlayacağız. Tarihin her döneminde yükselen Türk kadınının sesine bugün buradan bir kez daha kulak vereceğiz. Türk Kadınlar Birliği Genel Başkanı Sayın Sema Kendirci Uğurman hanımefendi aramızda. Buyurun başkanım. Söz de kürsü de sizindir.
Sayın Genel Başkanım, <clears throat> değerli konuklar, değerli katılımcılar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu çatının altında bu ülkenin geleceğini aydınlık kılmak için örgütlenmiş bir siyasi partiyle bu ülkenin Cumhuriyet kurulduğu tarihte ilk partisini kuran ve doksan sekiz yıldır eşitlik mücadelesine, özgürlük mücadelesine önderlik ve öncülük yapmış Türk Kadınlar Birliği'nin birlikte sekiz Mart mesajı verecekleri gündeyiz. Ben Sayın Başkan'ın anlattığı o kadınlardan naçizane bayrağı devralmaya çalışan Türk Kadınlar Birliği'nin temsilcisi olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada sekiz Mart mesajımızı vereceğiz. Ama bütün dünya kadınları gibi aynı dertleri konuşarak, yani sadece bir gün değil, üç yüz altmış beş gün aynı sorunları paylaşan ülke kadınları ve dünya kadınları olarak aynı mesajları vereceğiz. Savaşa hayır diyen, işkencelere, baskılara, faşizme karşı duran, doğasını, suyunu ve zeytin ağaçlarını koruyan, şiddetin kendisi için bir kader olmadığını bütün dünyaya ilan eden ve eşitlik ve özgürlük için bugün sekiz Mart'ta bütün dünya ülkelerinde birlik, dayanışma ve umudu yeşerten kadınlar olarak hepimiz sekiz Mart'ta sesimizi yükseltmek için buradayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin mücadele etmeyen kadınları denmesinin utanç verici olacağını sevgili Genel Başkan söyledi. Evet, eşitlik ve özgürlük mücadelesinde, demokrasinin kurulmasında, Cumhuriyet'in kurulduğu tarihten beri mücadele veren, hem de örgütlü bir mücadele veren ilk dernek, ilk kadın partisini de kurmuştu. Kadınlar Halk Fırkası'nı kuran Nezihe Muhittinlere ve onun yanlarında birlikte çalıştığı bütün ekibine bugün saygı, hürmet ve minnetle adlarını anıyoruz. Çünkü Atatürk'ün bile Cumhuriyet'in kurulduğu tarihte kadın haklarını vermek için mücadele ettiği dönemlerde ona karşı çıkan, ona direnç gösteren herkesin karşısında, Atatürk'ün arkasında saf tutan, ona güç veren örgütlü kadınlar o tarihten beri Cumhuriyet'in tek, en ve en ilerici sahipleri olarak bugüne kadar geldiler. Seçme seçilme hakkının elde edilmesinde verilen mücadele gerçekten bu ülke tarihinin, kadın tarihinin övüncüdür, gururudur. otuzlu yıllarda ve otuz beşli yıllarda bu ülkede Dünya Kadınlar Birliği'nin toplanmasını sağlayan, Atatürk'ün himayesinde toplanmasını sağlayan Türk Kadınlar Birliği daha o tarihlerde barışı konuştu, feminizmi konuştu ve erken yaşta ve zorla evliliklerin bu ülke için, kız çocukları için kader olmadığını konuştu. Ve daha sonra bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkan Medeni Kanun'la gerçek yurttaş, gerçek vatandaş ve hayatın her alanında erkeğiyle eşit bir biçimde bu cumhuriyete sahip çıkacak konuma getirilen kadın, yasaların en büyüğü, hukuk devriminin en büyüğü olan medeni yasaya ve çok daha önemli olan onun temelini attığı laiklik ilkesine sahip çıkmakla bu ülke geleceğine hala en önemli imzayı atmayı sürdürüyor. Bu yasalarımız, gerçek devrim yasalarımız ancak çağdaş gelişmelerin gerisinde kalan maddeleriyle birlikte gerçekten iki binli yılların başında Medeni Kanunumuz, Ceza Kanunumuz, Anayasamız çağdaş hükümlerle yenilendi. Bütün bunların arkasında kadın örgütlerinin mücadelesi vardır. Kadın örgütlerinin bunlara sahip çıkışı vardır. Ancak bugün gelinen noktada bize dayattıkları bir şey var. Şiddet, eşitsizlik, Kız çocuklarımızın erken yaşta ve zorla evlenmesi, doğamıza, suyumuza, havamıza ve toprağımıza ve zeytin ağaçlarımıza düşman bir anlayışla, mücadeleyle karşı karşıya bıraktılar bizi. Ancak biz bunun bir kader olmadığını, örgütlü mücadelemizle bununla da başa çıkacağımızı bütün dünyaya ilan ettik. Bugün sekiz Mart'ta da bir kez daha Türkiye'ye ve bütün dünyaya ilan ediyoruz. Eşitliğimizin önünde en büyük engel olan şiddeti kutsal aile adı altında dayatmaya çalışılan bir anlayışla mücadelemiz sürüyor, sürecek. İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekerek bizi çaresiz bıraktıklarını zannedenler yanılıyorlar. Asla çaresiz kalmadık, asla çaresiz değiliz ve İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden elde edeceğiz. Hakkımız olan, elimizden alınmaya çalışılan ve büyük bir mücadele ve emekle elde ettiğimiz medeni yasadaki haklarımızı gasp etmeye kalkan bir anlayışla sonuna kadar mücadele edeceğimizi bugün bir kez daha yüksek sesle ilan ediyoruz. Çünkü, çünkü kadını sahte bir kutsal aile anlayışına mahkum etmeye çalışan ve boşanmayı zorlaştırmak için, kadının baş kaldırmasına engel olmak için, kadının şiddetin kaderi olmadığını ilan edip o evlilik ilişkisini bozmak için harekete geçmesine, yani isyanına engel olmak için nafaka hakkı, nafaka hakkına müdahale etmek isteyen, onu yokluğa, yoksulluğa mahkum etmek isteyen ve daha da ileri giderek aile arabuluculuğu denen, arabuluculuğu denen, yani kadını şey, boşanmak için mahkemeye gitmekte zorlayacak bir müesseseyi getirmeye çalışan bütün duruşlara, bütün girişimlere, bütün tavırlara karşı, hani o diyorlar ya, paketler, torbalar, adı reform adı altında haklarımızı gasp etmeye yönelik bütün çalışmaların önünde hep birlikte örgütlü, el ele, siyasi partisiyle, sivil toplum örgütüyle, kadınıyla, erkeğiyle, yani demokrasinin gerçek sahipleriyle hep birlikte baş kaldıracağımızı, hep birlikte karşı duracağımızı ve bu yaşamı değiştireceğimizi, dönüştüreceğimizi bir kez daha bu çatının altında ilan ediyorum.
Sonuç olarak şunu söylemek isterim ki, demokratik, laik, sosyal hukuk devletini yeniden inşa etmek isteyen bu salondaki siyasi partinin yanında ve desteğinde sivil toplum örgütleri olarak eşitliğin, özgürlüğün ve şiddetsiz bir dünyanın hep birlikte üreteceğimiz, hep birlikte değiştireceğimiz, hep birlikte geleceğini kuracağımız ülke için sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yeniden sesimizi yükseltiyor. Bütün dünya kadınlarıyla el ele, kol kola aydınlık gelecekleri yaratacağımızı, o yarınlara sahip çıkacağımızı bir kez daha ilan ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Efendim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.